Tayland'da esir tutulan 360 Uygur Türkiye'den yardım bekliyor. 360 Uygur Türk'ü tutuklu bulundukları cezaevinden videoyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, Başbakan Davutoğlu'na bizi kurtarın diye seslendi.
Okay.
Tayland'da tutuklu bulunan Uygurlar kurtarılmayı bekliyor.
Go to Turkey. I see.
Tayland'a sığındıktan sonra tutuklanan 360 UYGUR Türk'ü cezaevinden yardım istedi.
كىشىلىك ھوقۇق لازىم. كىشىلىك ھوقۇق ئەشەگە بارىمىز. بىزنىڭ تۇغقانلىرىمىز بار.
Tutuklular 1,5 dakikalık video görüntüsünde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve Başbakanına seslenen soydaşlar Çin'deki baskılar yüzünden Kunming bölgesinden 9 ay önce Tayland'a sığındıklarını ancak burada tutuklandıklarını anlatırken şöyle dedi.
Sayın Reis Cumhur Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Başbakan Ahmet Davutoğlu. Tayland'da uzundan beri tutuklangan Müslüman kardeşler kendi topraklarımızda din ve millet konusunda çok zulüm çektiğimiz sebep Türk kardeşlerini öz bilip Türkiye'de siz kardeşler bilen her bir insani hayat yaşamakını istep buraya çıkan idik. 9 aydan beri burada tutuklandığımız hapistimiz. Burada çok fazla kötü durumda. Çocuklarımız hasta, kadınlarımız hasta, hatun kızlarımız hasta. Arada bir çocuğumuz hastalık sebep hayatını kaybetti. Buradaki çok kardeşlerimizin tek ümidi siz Reis Cumhur, Sayın Reis Cumhur Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Başbakan Ahmet Davutoğlu Katarlı kardeşlerimizin çabuk mücadele geçip buradaki kardeşlerini ölüm tehlikesinden kurtulmakınızı ciddi müracaat ediyoruz.